Merhabalar arkadaşlar. Enfizik'ten hepinize sevgiler ve selamlar diliyorum. Bugün sizlerle açık hava basıncıyla ilgili soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. İlk örneğimiz şu şekilde Torricelli deney düzeneğimiz var arkadaşlar. Torricelli deneyindeki H yüksekliği ve açık hava basıncı yani P0 ölçümü için söylediğimiz bu öncüllerden hangileri doğru, hangilerine bağlı H yüksekliği ve P0 açık hava basıncı, bunlara bakacağız. Evet, bu bizim Torricelli deneyimiz. Deniz seviyesinde yapılan bir deneydi arkadaşlar. Açık hava basıncının varlığını gösteren çalışmalardan birisiydi. H yüksekliği nelere bağlıydı Torricelli deneyinde? Buradan bastıran P0 açık hava basıncının oluşturduğu kuvvet ne yapıyordu arkadaşlar? Boruda civanın yükselmesini sağlıyordu. O yüzden H yüksekliği açık hava basıncına evet bağlıdır. Kullanılan sıvının cinsine H yüksekliği tabii ki bağlıydı arkadaşlar. Civayla yaptığımız zaman 76 santimetreye kadar yükselecek civa için bu kadar boyutta, bundan belki birazcık fazla bir boru yeterliyken eğer civa yerine su kullanacak olursak daha uzun 10 metre kadarlık bir boruya ihtiyacımız var demiştik. O yüzden kullanılan sıvının cinsine de bağlıdır H yüksekliği. Neye bağlı değil demiştik arkadaşlar? Kullanılan borunun kesit alanına, şekline, kalınlığına bağlı değil demiştik. Evet, gelelim P0 açık hava basıncı bunlardan hangilerine bağlı? Arkadaşlar, açık hava basıncı, bakın basınç dediğimiz kavram bu kabın içindeki sıvının ya da içine koyduğumuz borunun durumundan tamamen bağımsız bir büyüklüktür. Basınç nasıl oluşur? Dışarıdaki o hava moleküllerinin etkisiyle oluşur arkadaşlar. Ve bunda neler etkendir? Deneyin yapıldığı yerin yüksekliği etkendir ve ortamın sıcaklığı etkendir arkadaşlar. Açık hava basıncı bu ikisine direkt bağlıdır. H yüksekliği bilakis H açık hava basıncına bağlı. Açık hava basıncı H yüksekliğine bağlı olamaz. Ya da sıvının öz kütlesi veya borunun kalınlığı dediğimiz bu kavramlar açık hava basıncından tamamen bağımsız olan kavramlardır arkadaşlar. Basınç dediğimizde dışarıdaki hava moleküllerinin yapmış olduğu basıncı düşüneceğim ve bu yapıldığı yerin, deneyin yapıldığı yerin yüksekliğine ve ortamın sıcaklığına bağlıdır sevgili gençler. Evet, Hemen geçelim ikinci örneğimize. Açık hava basıncının P0 olduğu bir ortamda yapılan deneyde borulardaki sıvı yükseklikleri H1, H2 ve H3'ü kıyaslayalım. Evet, açık hava basıncı 3 tane boru içinde aynı arkadaşlar. O zaman hani biz az önce de söyledik, bu bir Torricelli deneyi, açık hava basıncı deneyi. Bu deneyde borunun kalınlığı, kesiti, şekli H yüksekliğini ne yapmaz dedik arkadaşlar? Etkilemez dedik. Açık hava basıncı aynı olduğuna göre P0 buralardan bastıran P0 aynı arkadaşlar. P0 burada neye eşittir? H, D, G olarak yazabilirim. D aynı sıvı, üçünün içinde de yükselecek olan civa. Yer çekimi zaten aynı ortamda yapmışız arkadaşlar. P0 da aynı. Öyleyse bunların H değerleri de mutlaka nedir arkadaşlar? Aynıdır. Borunun herhangi bir kesit alanına bağlı değildir. Borunun duruş şekline bağlı değildir. P0'lar aynıysa aynı sıvı için bu yükseklikler nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir diyoruz. Bunlar basit ama önemli bilgiler arkadaşlar. Kulak ardı edebileceğimiz bilgiler ve inanın ÖSYM sizin hangi bilgileri kulak ardı edebileceğinizi çok iyi bilir. O yüzden lütfen çok dikkat edelim bunları çözerken. Evet, geçiyoruz diğer örneğimize. Şekildeki deneyde H yüksekliği bunlardan hangilerine bağlıdır demişiz. Burada farklı olarak ne görüyorum arkadaşlar? Az öncekilerden farklı olarak tüpün içinde bir de gaz var. O zaman bu H yüksekliği hem P0'ı hem de P gazı etkileyen bütün faktörlerden etkilenecek demektir. Nasıl? Bakın şöyle gösterelim bunu da. Yine buralardan P0 kuvveti etki ediyor. P0 için şu denklemi yazabilirim. P0 eşittir P gaz artı HDG. Az önce sadece P0 eşittir HDG yazmıştık. Çünkü tüpün üst kısmı boştu. Tüpün üstünde bir de gaz varsa P0 eşittir P gaz artı HDG diyorum. Yani H yüksekliği hem P0'ı hem de P gazı etkileyen bütün faktörlerden etkilenir diyoruz arkadaşlar. O zaman sıvının cinsine bağlı mı? Bağlı. Açık hava basıncına bağlı. Ortamın sıcaklığına bağlı. Borunun üst kısmındaki gazın basıncına bağlı. Bunlar hep birbirini tamamlayan etkenler. H yüksekliği dediğim bu değişkenlerin hepsine bağlı olmuş oluyor sevgili gençler. Evet, devam ediyoruz.
Deniz seviyesinde yapılan deneyde cam tüpler içindeki gazların basınçları PK, PL, PM'dir. Bunları kıyaslayalım bu sefer de arkadaşlar. Evet. Yine mantığımız aynı arkadaşlar. Buralarda sıvıyı yükselten nedir? Açık hava basıncının uygulamış olduğu kuvvettir arkadaşlar. Sıvıyı yükselten açık hava basıncıdır diyebilirim. Aynı ortamda deniz seviyesinde yapılan deneyde P0 hepsi için aynı ve ne söyledik? Kesit alanının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Az önce yazdığımız gibi yine yazayım ben şöyle. P0 eşittir P sıvı artı P gaz diyebilirim. Şuradaki sıvının basıncı artı tüplerin içindeki gaz basıncı. Evet, biz bu denklemi tüplerin içinde yorumlayacağız arkadaşlar. P0 hepsi için aynı mı? Aynı. Geliyorum P sıvıya. Sıvı basıncı fazla ise gaz basıncı ne olacak? Küçük olacak ki bu P0 değeri sabit kalabilsin. P0'ın büyük olduğu yerde, P sıvının büyük olduğu yerde P gaz küçük olacak. Buna bakacağım. Hemen bakıyorum şekle. K ve L gazlarının bulunduğu tüpler için. Bakalım arkadaşlar. Tüplerin içindeki sıvı yükseklikleri aynı mı? Aynı. Ve şu tüpteki sıvı yüksekliğinden daha fazla. Yani şu ikisindeki sıvı basıncı daha fazla olduğuna göre gazların basıncı daha küçüktür. Sıvı yükseklikleri aynı, sıvı basınçları aynı çıkacak bu iki tüp için. Sıvı basınçları aynı çıkacağı için K ve L gaz basınçları da aynı olacak ve bundan daha küçük olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü buralardaki sıvı basıncı fazla. O zaman gaz basınçları daha küçük buna göre. O zaman ne diyeceğim? PK eşittir PL, o da küçüktür PM diyorum sevgili gençler. Evet, bu şekilde denge sorularını yorumluyoruz. Hemen devam ediyoruz. Meşhur sorular arkadaşlar. Bunlar her kitapta görebileceğimiz, ders kitabında karşılaşabileceğimiz, üniversite sınavında da buna benzer soruların çıktığı soru tipleri. Okuyalım hemen. İçi gaz dolu olan kap birinci durumda dengededir. Bakın şunu bir çizeyim arkadaşlar. Dengededir. Kabın içine aynı gazdan aynı sıcaklıkta bir miktar daha gaz ekleniyor ve kap ikinci durumdaki gibi dengeye geliyor. İki durumda da kap dengede. Evet, şekillerde bir değişiklik olmuş ama iki durumda da kap dengede. Bunu aman kaçırmayın arkadaşlar. Buna göre şu ifadelerden hangileri doğrudur diyoruz. Bakalım.
İlk durumda gaz basıncı açık hava basıncından küçüktür demişiz. Arkadaşlar buna düşmeyeceğiz. Şu şekle aldanıp buna düşmeyin lütfen. Şöyle yorumlayan arkadaşlarım oluyor. Buradan daha çok bastırmış açık hava basıncı. Demek ki bunun basıncı daha fazla. Değil arkadaşlar. Şekle aldanırsak yanılırız. Biz bilgiye dayanarak çözeceğiz. Bakın dengede. Dengede olması ne demek? Dışarıdan etki eden P0 ile içerideki P gaz basıncının birbirini dengelemesi demek. Yani P0 eşittir P gazdır ilk şeklimiz için. Çünkü dengede diyor. Sonra içine gaz doldurmuşuz. Yine dengeye gelmiş arkadaşlar. Burada da yine içeriden bastıran gaz basıncı dışarıdaki P0'a yine eşit arkadaşlar. Burada da yine P0 eşittir P gaz yazıyorum. Neye dayanarak yazıyorum bunu? Dengededir ifadelerine dayanarak yazıyorum. O zaman bakalım öncülümüze. İlk durumda gaz basıncı açık hava basıncından küçüktür. Hayır şekle aldanmıyorum. Yanlış. İkinci durumda gaz basıncı açık hava basıncından büyüktür. Hayır şekle aldanmıyorum. Bunlar birbirine eşittir. Üçüncü öncüle bakıyorum. İki durumda da gaz basınçları birbirine eşittir. Evet, iki durumda da içerideki gazın basıncı dışarıdaki P0 açık hava basıncıyla dengelenmiştir sevgili gençler. Evet, hemen devam ediyoruz diğer örneğimizle. Evet, şöyle bir düzeneğimiz var. Deniz seviyesindeki şekildeki düzenek sifon olarak adlandırılıyor. Bunu ders kitaplarımızda görmüşüzdür mutlaka. Bu düzenekle ilgili hangi ifadeler doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Birinci öncülde ne demişiz? Musluk açıldığında suyun akması için borunun sıvıyla dolu olması gerekir. Evet, sifon dediğimiz bu sistemler neyle çalışır arkadaşlar? Sıvı basıncı ve açık hava basıncının dengesiyle çalışır. Biz bu musluğu açtığımız zaman sıvı akışının olmasını istiyorsak bu borunun mutlaka sıvıyla dolu olması gerekir. Birinci öncülümüz doğru. Musluk açık olduğu sürece kaptaki sıvı A düzeyine kadar boşalır demişiz. Arkadaşlar musluk açıldığında buradan girmeye çalışan açık hava basıncı buradaki sıvıyı bu musluk seviyesine kadar, yani kendi seviyesine kadar boşaltır. Musluk hizası burası. Öyleyse benim denge çizgisi olarak düşüneceğim kısım burası arkadaşlar. O yüzden musluk açıldığında sıvı şuradaki B seviyesine kadar boşalır. A seviyesine kadar boşalmaz. Evet, B seviyesine kadar boşalır. Bu da doğrudur sevgili gençler.
Evet, basit bir düzenek, gayet basit bir denge mantığıyla düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, gelelim diğer örneğimize. Şekildeki barometre düzeneği. Bu da bir barometre düzeneği arkadaşlar. Dengededir. Evet, altını çizelim. Dengedeymiş. X musluğu açıldığında hangileri doğru olur? X musluğunu açacağım. Hangileri doğru olacak onu yorumlayacağım arkadaşlar. Bakalım şu barometrenin şu kolunda arkadaşlar buradan bastıran P0 var mı? Var. Barometrenin bu kolunda da aynı P0 bu taraftan bastırıyor. O zaman şu kol için ne yazabilirim ben? P0 eşittir A gazının basıncı artı 2H. PA artı 2H. Bu taraftaki kol için yazdım. Bu taraftaki kol için de yazalım arkadaşlar. P0 eşittir PB artı H. Evet, burada da P0 eşitliğini yazdım. İkisi de P0'a eşitmiş. Bunları şöyle bir düzenleyelim isterseniz. O zaman PA artı 2H eşittir PB artı H olacak. Eşitliklerin bu tarafları P0'a eşitse bu tarafları da birbirine eşit olacak. Çekelim. Buradan ne gelir? PA artı H eşittir PB gelir arkadaşlar. Yani B gazının basıncı A gazının basıncından daha büyüktür. Biz daha önce neyi gördük arkadaşlar? Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket ederler. Gazlar da bir akışkandır. O yüzden buradaki B gazı ne tarafa doğru hareket edecek? Musluk açıldığında bu tarafa doğru hareket edecek. Ve amaç nedir arkadaşlar? Burada kollardaki sıvı seviyelerini eşitlemektir. Yani sistem dengeye gelene kadar bu büyük olan gazdan bu tarafa doğru basıncın küçük olduğu yere doğru bir geçiş gözlenir. Genel olarak bu şekilde yorumlayalım. Şimdi öncüllere bakalım. Birinci öncülde ne demişiz? B gazının basıncı azalır. Şimdi burada B gazına ait molekül sayısı var arkadaşlar. Musluğu açtığım zaman <clears throat> bunların bir kısmı buraya geçiyor mu? Geçiyor. Evet, içindeki molekül sayısı azalacağı için tabii ki B gazının basıncı azalır. Zaten mantıken de basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru gidiyorum. Amaç basınç dengesi. Demek ki basıncın büyük olduğu kısımda basınç azaltılacak. Basıncın az olduğu kısımda basınç çoğaltılacak. Denge dediğimiz olay budur. Evet.
B gazından bu tarafa doğru geçiş oldu. Bu tarafa doğru geçiş olurken arkadaşlar neydi nihai hedefimiz? Dengeyi sağlamak. Dengeyi sağlarken de bakın şu ifadelerde arkadaşlar buradaki 2H yüksekliği ne yapar? Azalır bu dengeyi sağlamak için. Buradaki H yüksekliği ne yapar? Artar. Yani 2H yüksekliği azalacak. H yüksekliği kendini artırmaya çalışacak. Ve ikisi ne olacak? Sıvı seviyeleri eşit hale gelecek. Denge dediğimiz bu arkadaşlar. O zaman hemen üçüncü öncülü de görüyorum. Onu da hemen doğru olarak yuvarlak içine alalım. Gelelim ikinci öncüle. K noktasına etki eden toplam basınç azalır diyoruz. Acaba bu doğru mu? Hemen K noktasına etki eden toplam basıncı şuraya bir ifade edelim arkadaşlar. PK eşittir. Üzerinden bastıran P0 artı kaptaki sıvı basıncı. P sıvı diyelim. Hatta şöyle düzenleyeyim. P0 artı şuraya da H üssü diyeyim. H üssü çarpı D çarpı G. Şimdi buradan sıvı geçişi oluyor. Buradaki sıvı tüpün içine daha çok girip kendini yükseltmeye çalışıyor dedik arkadaşlar. Tüpün içine nereden giriyor sıvı? Bu kaptan giriyor. Öyle değil mi? Kabın bu çanak kısmı dediğimiz yerden tüpün içine doğru yükseliyor. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu H üssü dediğimiz seviye ne yapmış oluyor? Azalmış oluyor. H üssü azalıyor. P0 sabit. O zaman PK ifademizde ne yapar arkadaşlar? Azalır. Evet, K noktasına etki eden toplam basınç azalır demişiz. O zaman bu da doğru. 3 öncülümüz de doğru olmuş oldu sevgili gençler. Arkadaşlar bizim yeni nesil soru dediğimiz bunlardan ibarettir. Ne demek yeni nesil soru? Burada bakın şekildeki barometre düzeneği diyoruz ya. Barometre günlük hayatta kullandığımız bir alet. O yüzden soruyu size barometre düzeneği diye sordukları zaman yeni nesil soru olmuş oluyor. Ya da bir önceki soruda herhangi bir sistem demiyorum da bunun adına sifon diyorum ya arkadaşlar. Günlük hayatta kullandığımız bir sistem. Günlük hayatta kullandığımız düzenek şeklinde ifade ettiğimizde bunun adı yeni nesil soru olmuş oluyor sevgili gençler. O yüzden bu sorulara dikkat edelim. Hepsinde ister yeni nesil olsun ister eski nesil olsun hiç önemli değil arkadaşlar. Hepsinde inanın mantığımız aynı. Hepsinde siz Torricelli deneyinin genel kavramlarını biliyorsanız, sıvı basıncı, akışkanların basıncı, daha doğrusu basınç kavramının genel mantığını biliyorsanız soru hangi nesil olursa olsun inanın çözersiniz arkadaşlar. Bu konuda da kendinize güveniniz olsun. Evet, ben dün akşam şöyle bir söz okudum ve gerçekten çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Diyor ki her şey ters gidiyorsa, her şey tersine tersine gidiyorsa bekle. Unutma, uçak rüzgarı karşısına aldığı zaman yükselir. Arkasına aldığı zaman değil. Evet arkadaşlar, hocam biz çalışıyoruz ama şunlar doğru gitmiyor, şöyle terslikler oluyor, bir türlü şurayı beceremiyorum, bir türlü şurayı başaramıyorum diyorsanız orası belki de sizin kader noktasında çabalarınızın karşılığını tam alacağınız yerdir. Sakın vazgeçmeyin arkadaşlar. Devam edin. Karşınıza çıkan bütün engeller belki de sizi istediğiniz hedefe uçurmak için hazırlanıyorlardır diyorum sevgili gençler. Acizane. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun ve kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.